Algoritmanın sunduğu bilgi reklam alabildiği sürece dolaşımda kalıyor böyle bir durumda. Ama bilgi kuramının geleneksel teorisine baktığımızda bilgi kuramı şöyle bir şey aslında. Bir özne var. Bu özne bilebilme özelliği özneye ait. Bir nesne bir şey bilemiyor. Bir özne var. Karşısında bir nesne var. Bu nesne başka bir özne de olabilir ama o bakarken ona o nesne olmuş olacak. Dolayısıyla başka bir nesneye bakıyor özne ve oradan o nesnenin gerçekliğine uygun bazı veriler çekiyor. O zaman bilgi. Geleneksel kuramda en azından. Sonradan biraz değişecek de onun için söylüyorum. Böyle bir teori günümüzde bilgi olarak kullanılmıyor ki. Günümüzde bilgi dediğimiz şey daha farklı. Mesela senin söylediğin okullardan bize öğretilen bilgi, okullardan bize öğretilen bilgi öznenin nesneyle karşılaşıp ondan kendi sorularıyla bir şey çektiği, veri çektiği bir şey değil. O bir anlatı, daha çok bir meta anlatı belki de. Şimdi Ali Hoca çok daha